Hoş geldiniz. Of, 3 map'i de hiç bana göre değil ama hadi Lijiang Tower'ı alayım. Ay Samoa. Ay Samoa da fena değil gerçi. Yani sana fena değil derken Lijiang Tower'la kıyasladığım zaman. Damage'im çünkü. Ve Mei'yi almayı düşünüyorum. Bir kere damage oynadım.
Welcome to Samoa.
Ay ama şansıma gerçekten hiç oynayamadım. Farah'tı yani. Bu arada geçtiğimiz ay falan, eskiden değil. Yani çok da komik bir damage puanı yaptım. Ve inanır mısınız, yeni sandılar beni. Ve muhtemelen yeniyim diye healer'lar hiç heal'lemedi. Hani o zaten gözden çıkmış şeklinde baktılar muhtemelen. Hala hatırlıyorum. Demek ki hala üzülmüşüm.
Prepare for battle.
<sighs> Hadi bakalım. Junkrat de olabilir ama Mei daha zaman kaybedici.
Select your hero.
O yüzden bizim için zaman kazandırıcı.
Come on, Snowball.
Do not fear, for growth is always painful.
They need our help.
5, 4, 3, 2,
你好。
Cumartesileri zor oluyor oynamak ya.
1. Round 1. Capture the objective.
İnternet çok dalgalı oluyor.
Hang in there.
Engaging the enemy.
Ben buraya E yapmıştım güya.
我本事就翻过去了。Look out!
The objective is
Together.
Yardım.
Ice wall coming up.
Sağ olun guys. Kimse kalmamış ki ya. Yo var. D.Va nerede? D.Va ne yapıyor? D.Va yeni mi?
Don't give up. We can do this.
Farah var karşıda. Hoş değil. Yani alanda olması gerekiyor ama keşke. Keşke, keşke, keşke.
Try climbing that.
Hadi şarjla. Ne yapıyorsun be? Alanı alıyorlar mı? Zenyatta. Why don't you heal?
加油啊，小美！
Yeni misin Zenyatta?
Yeni herhalde.
拦住他们了。
How's my KD?
Over there. Enemy here. Enemy over here. Watch out! I'm standing hot.
More
Over there.
Activating self-destruct sequence.
Ne yapıyor burada? İlginç gitti herhalde. Zenyatta.
冻住，不许走。
Ah, üzücü. Karşı takımın Zenyatta'sı çok iyi.
Just part of the scientific method.
Karşı takımın damage'i de bizden iyi bu arada. 96 ya.
Nanoboost administered.
Overtime.
是我干的吗？
First round, one.
Şuradan ses duydum sanki.
Over there. Uh-oh.
Ya herhalde Zenyatta bizi heal'lemeyi unuttu ya da yeni. Bu map... Şimdiki map bayağı bir kaos.
Weather report. Lots of sun.
Stay sharp. It's harder to keep you alive when you're distracted.
Aa, karşı takımın şeyi yeni. Ondan bana öyle Envil'le vurup duruyor Reinhardt'ı.
2, 1.
Tamam.
Round 2. Capture the objective.
Bir hissetmiştim de değildir demiştim.
Dream team! I'm the dream, you're the team!
Bizde de heal çok az. Ama yani iyi ki Mei'yi almışım.
Enemy in my sight.
Over here.
Let's try something new.
Ne oluyor ya?
Try climbing that. I'm on the objective. Come join me. How are you? Enemy here. Over there.
Ay.
Watch out. Over here. I'm self-destruct sequence.
Activating sequence.
I see an enemy.
<laughs> Sorry.
不好意思。
Yalnız bunlar biraz yeni gibi. Ne oluyor ayol?
Hi.
Ay yok. Şunu yapacaktım.
Thank you. Boom. Ice. I'm ready to start a blizzard. 冻住，不许走。Don't mess with me.
Hayır. Ya oyunum niye böyle 99'larda bunu bana yapıyor? Öf.
Don't give up. We can do this.
有本事就翻过去。No. Look out!
Activating self-destruct sequence.
Try climbing that.
Come here, Toki.
I'm taking the objective.
Şunu almamız lazım.
Nanoboost administered.
I'm on the attack.
Ya bıktım senden ha.
Watch out! On the point. Come on now.
Oh! Aldık galiba. Nice. Yani damage'im çok fazla değil biliyorum ama efektif olduğunu düşünüyorum. En azından zaman kaybettirmek konusunda. Zaman kaybettirmek konusunda ve bloklamak konusunda. Burada anaya vereceğim bir de tanka. Tank değil aslında. Damage, diğer damage iyiydi, ona vermek istiyorum. Tank da iyiydi de. Karşının tankı üzücü. Neyse. Biraz FPS droplar vardı ama artık cumartesi günleri böyle oluyor. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.